Bunu tamamlamayı hiç düşündük mü? Yani özellikle mi öyle bırakıyoruz hocam?
Şöyle, Ani'deki yapılar için veyahut en azından Aziz Pirkiş Kilisesi için böyle bir yapıyı tam anlamıyla tamamlama düşüncesi yok. Zaten Dünya Anıtlar Fonu'nun da destekleriyle yapı restorasyonuna başlanıldı ve bitmek üzere.
Biz buraya Binbir Kilise Şehri dendiğini de biliyoruz. Binbir tane kilise yok herhalde, değil mi?
Yok, evet, evet. Şöyle söyleyelim, Ani'nin az önce ifade ettiğimiz gibi kuruluşu Bagratlılarla başlamış ve Bagratlılar şehre çok sayıda kilise ve şapel inşa etmişler. Bu da bazı çağdaş kaynakların ifadelerine yansımış ve Binbir Kiliseli şehir diye ifade etmişler. Tabii Binbir kilise yok. Bunun şehrin o Hristiyan kimliğini veya şehirdeki o çok sayıda kilise ve şapele yapılan vurguyu anlatmak için aslında kullanılan bir tabir olmuş.
Büyük kiliseyi inşa etmelerinin sebebi çok talep geliyor. Burası bir merkez ve insanların ibadetini gerçekleştirmeleri amaçlı mı, yoksa anıt yapı bir tane daha mı ortaya koyalım diye?
Anıt yapı yani o çok sayıda inşa ettiği kiliselerden en önemlilerinden biri de katedral, yani şehrin en büyük kilisesi. Katedralde 987 yılında inşasına başlanıyor ve Bagratlıların önemli bir emirlerinden olan 2. Simbat tarafından. Mimarı da Tridat adlı bir mimar. Tridat aynı zamanda bir din adamı. Tridat 987 yılında katedralin inşasına başlıyor. Tabii o arada İstanbul'daki Ayasofya Camii'nin de kubbesi yıkılıyor ve mimar Tridat Ani'den başkent İstanbul'a davet edilerek Ayasofya Camii'nin kubbesini onarıyor. Tekrar Ani'ye döndüğünde 2. Simbat'ın öldüğünü ve yerine de 2. Gagik'in geçtiğini görüyor ve o dönemde Gagik zamanında 1010 yılında katedralin inşaatı tamamlanıyor.
Peki bu Tridat Bagratlı mı?
Bagratlı.
Ha, yani aslında o dönemin medeniyetinin hangi seviyeye yükseldiğini de buradan çıkartabiliriz.
Evet, evet.
Çünkü hani Bizans İstanbul'da en büyük muhteşem Ayasofya Mabedi'nin kubbesini yaptırmak üzere Bagratlı bir mimarı İstanbul'a Kars'tan çağırıyor.
Davet ediyor.
Aa, tabii Kars dediğimiz Ani'den çağırıyor yani.
Evet, aslında bu Mimar Tridat'ın aslında özellikle kubbe yapımında mahir olduğunu ve ününün de ta başkent, Bizans başkenti İstanbul'a yayıldığını da gösteren bir durum. Çünkü Mimar Tridat'ın başka kiliselerini de biliyoruz. Özellikle Ani'deki Gagik Kilisesi'nin mimarı olduğunu da tahmin etmekteyiz. Hem Gagik Kilisesi hem bu katedralin oldukça anıtsal olması, devasa ölçülerde olması ve kubbeli yapılması muhtemelen Tridat'ın Anadolu coğrafyasında mahir bir ve ünlü bir mimar olarak ünlendirmiş olmalı ki İstanbul'a kadar davet edilmiş.
Hı hı. Peki.